Bu sabah aynaya baktığınızda içinizden bir cümle geçtiyse lütfen beni dikkatle dinleyin. Sanki küçüldü ya da eskisi kadar dolu değil hissi. Birçok erkek bunu sessizce yaşar. Utanır, kimseye söylemez ve kendi içinde büyütür. Ama bugün tam şu anda bunun adını koyup sizi rahatlatmam gerekiyor. En baştan söyleyeyim, bunda utanılacak hiçbir şey yok. Bu birçok erkeğin yaşla birlikte karşılaştığı tıbbi bir durumdur. Muayene odasında bunu defalarca gördüm ve ilk adım şudur. Yalnız değilsiniz. Sizde bozulmuş bir şey yok. Sadece vücudunuz size bir sinyal veriyor. Şunu da netleştirelim. Bu bölgedeki canlılık ve dolu his büyük ölçüde iki şeye dayanır. Birincisi kanın akışı, ikincisi testosteronun dengesi. Zamanla damarlar daralabilir, kan daha yavaş yürüyebilir, hormon üretimi düşebilir. Ama iyi haber şu, doğa bu süreci yumuşatabilecek güçlü araçlar bırakmıştır. Birçok kişinin düştüğü büyük bir yanılgı var. Sorun sadece yaş değildir. Her gün seçtiğiniz şeyler, tabağınıza koyduklarınız, sigara dumanı, stresin sessiz baskısı. Bunların hepsi damarlara birikerek gelir ve çoğu zaman insanlar sebebi kader sanıp çözüm aramayı bırakır. Ben bugün size net bir yol göstereceğim. Panik yapmayın, kendinizi suçlamayın. Önemli olan neden böyle hissediyorum sorusuna sakin cevap vermek ve bugün küçük bir adım atmaktır. Birazdan size hem sofrada başlayacağınız ana gıdayı hem de geceleri sadece iki dakika süren basit bir rutini anlatacağım. Ama önce doğru yere bakacağız. Şimdi çok kişi şu cümleyi duymuştur. Dilin altına bir şey koy, hemen etki eder. İnternette bu vaatler çok dolaşıyor. Çoğu beklentiyi yükseltip güveni kırıyor. Ben bunu yapmayacağım. Size önce ana taşı anlatacağım. Sonra dil altı meselesinin gerçeğini, kimlerin dikkatli olması gerektiğini de açıkça söyleyeceğim. Şimdi gelelim tek bir gıdanın birçok erkekte fark yaratabildiği noktaya. Benim en sık önerdiğim, en erişilebilir olanı pancardır. Neden pancar diye sorabilirsiniz. Çünkü pancarın içinde vücudun çok sevdiği bir ham madde vardır ve doğru kullanıldığında damarları rahatlatmaya yardım eder. Pancardaki bu ham maddeye nitrat denir. Vücudunuz bunu nitrik oksit denen bir maddeye çevirir. Nitrik oksit, kısaca söyleyeyim, damarın duvarını gevşetmeye yardım eder. Damar genişleyince kan daha rahat geçer. Bunu bir anahtar gibi düşünün. Kilidi açar, akışı kolaylaştırır. Şimdi gözünüzde canlandırın. Damarlar su borusu gibi bir hat. Yıllar içinde borunun içi daralır. Bazen sigara, bazen yüksek şeker, bazen de sürekli stres.
Hepsi borunun içine ince ince tortu bırakır. Kan da sanki dar bir sokakta sıkışmış araba gibi yavaşlar. Nitrik oksit o sokakta şeridi genişletmeye benzer. Akış rahatlar, basınç dengelenir. Pancarı nasıl kullanacaksınız? Burası çok önemli. En basit başlangıç şudur. Haftada dört gün bir orta boy pancarı haşlayıp salatanıza ekleyin. İsterseniz yüz elli ile iki yüz mililitre pancar suyu da içebilirsiniz. Ama düzen şarttır. Yalnız bir uyarı. Tansiyon ilacı kullanıyorsanız pancar kan basıncını daha da düşürebilir. Bu yüzden küçük başlayın ve doktorunuza haber verin. Pancar sadece akış için değil, damar duvarını yoran içten yangın için de faydalıdır. Antioksidan dediğimiz maddeler içerir. Bunu şöyle düşünün. Pası temizleyen duvarı koruyan bir kalkan. Yıllar içinde damar duvarı yıpranır, sertleşir ve esnekliğini kaybeder. Pancar bu süreci yavaşlatmaya destek olabilir. Özellikle yürüyüş gibi basit hareketlerle birlikte. Daha da önemlisi şu. Siz pancarı sadece o bölge için yemiyorsunuz. Siz kalbiniz için, beyniniz için, bacaklarınızdaki dolaşım için de yatırım yapıyorsunuz. Ben bazı hastalarımda şunu gördüm. Dolaşım düzelince sadece sertlik değil, enerji de artıyor. Baş dönmesi azalıyor, yürürken nefes daha rahat oluyor. Bu yüzden ben pancarı vücudun genel damarı olarak anlatırım. Tadı sizi zorluyorsa bunu da pratik hale getirelim. yüz elli mililitre pancar suyunu yarım elma ya da bir küçük havuçla karıştırabilirsiniz. Tadı yumuşar. Diyabetiniz varsa meyve eklerken ölçülü olun. En iyisi pancarı bütün halde yemek ve suyu abartmamaktır. Prediyabeti olan birçok erkekte doğal diye içilen fazla meyve suyu kan şekerini yükseltebilir. Doğal olmak sınırsız demek değildir. Bir başka basit yol da şudur. Haşlanmış pancarı yoğurtla ve biraz zeytinyağıyla karıştırın. Hem mideyi daha az rahatsız eder hem de daha tok tutar. Mide yanması olan bazı kişilerde çok fazla pancar suyu rahatsızlık yapabilir. O zaman su yerine haşlama daha iyi gider. Vücudunuzun verdiği işareti dinleyin. Zorlayarak iyileşme olmaz. Şimdi şunu da sakince açıklayayım. Bu dönüşüm, yani nitratın nitrik oksite dönüşmesi vücudun ihtiyaç anlarında daha belirgin çalışır. Yoğun efor, hızlı nefes, damarların daha fazla kana ihtiyaç duyması. Bu anlarda damar gevşemesi daha anlamlı hale gelir. Bu yüzden bazı erkekler birkaç hafta düzenli pancardan sonra daha dolu, daha güvenli bir his tarif eder. Ama mucize gibi bir şey beklemeyin. Bu bir ilaç düğmesi değil, bir süreçtir. Damarların esnekliği bir günde geri gelmez. Benim gördüğüm en gerçekçi zaman çizgisi şudur. İki hafta içinde hafif bir rahatlama, dört ile sekiz hafta içinde daha belirgin bir toparlanma. Ve burada kilit nokta damarlar esnedikçe dokuların beslenmesi artar. Bu da zamanla küçülme hissini azaltabilir. Şunu unutmayın, pancar sadece başlangıçtır. Bir gıda temeli atar ama evin sağlam kalması için destekler gerekir.
Bazı erkekler sadece pancarla yetinip diğer taşları ihmal eder. Sonra da bende işe yaramadı der. Oysa vücut bir orkestradır. Bir enstrüman tek başına şarkıyı taşıyamaz. İkinci destek gıdaya gelelim. Avokado. Evet, Türkiye'de her evde her gün olmayabilir, bunu biliyorum. Ama bulunabiliyorsa çok değerli bir destektir. Çünkü damarları yormayan sağlıklı yağlar içerir. Bütçesi sınırlı olanlar için de aynı mantığı zeytinyağı ve ceviz gibi yerli kaynaklarla kurabiliriz. Önemli olan doğru yağdır. Avokadonun içinde E vitamini vardır. Bu damar esnekliğini korumaya yardım eder. Ayrıca B altı vitamini bulunur. Bu da hormon dengesini destekleyen taşlardan biridir. Burada mesele görüntü değil, işlevdir. Daha dengeli hormon, daha sakin sinir sistemi, daha düzenli enerji. Bunlar bir araya gelince bedenin tepkisi de daha güvenilir olur. Avokadoyu nasıl kullanacaksınız? Eğer kilonuz ve kolesterolünüz uygunsa günde yarım avokado yeterli bir başlangıçtır. Salataya koyabilirsiniz, tam buğday ekmeği üzerine sürebilirsiniz ya da sade yiyebilirsiniz. Ama fazlası daha iyi değildir. Kalori yüksektir. Özellikle karaciğer yağlanması olanlar ölçüyü kaçırmamalıdır. Ben avokadoyu hastalarıma bazen şöyle anlatırım. Damarların doğal yağı gibi. Yaş ilerledikçe damar sertleşir, sanki lastik kurur ve çatlar. Doğru yağlar o lastiğin esnekliğini korumaya yardım eder. Bu sayede kan sürtünmeden daha rahat akar ve vücut daha az yorulur. Muayenehanemde altmış iki yaşında bir beyefendi vardı. Doktor hanım, eskisi gibi olmuyor, gücüm düşüyor dedi. Konu sadece o bölge değildi. Gün içinde de çabuk yoruluyordu. Merdiven çıkınca nefesi daralıyordu. Biz beslenmeyi ve yürüyüşü düzenlerken kahvaltısına yarım avokadoyu da ekledik ve süreci takip ettik. Yaklaşık sekiz hafta sonra şunu söyledi. Daha güvenli hissediyorum, tepkim daha stabil. Bu bir mucize değildi, birikimin sonucuydu. Avokado ayrıca folat içerir. Bu da vücutta enerji üretimi ve protein kullanımı için önemlidir. Enerji artınca erkek kendini daha diri hisseder. Bu da özgüvene yansır. Şimdi şu noktayı da basitçe söyleyeyim. Testosteron vücudun bazı yağları doğru kullanmasıyla daha sağlıklı üretilir. Avokadodaki sağlıklı yağlar iyi kolesterol dediğimiz dengeyi destekler. B altı vitamini de vücudun bu üretimi yapan sistemine destek olur. Bunu makinenin paslanmaması için konan yağ gibi düşünün. Avokado kan akışını desteklerken aynı zamanda hormonal zemini de güçlendirmeye yardım eder. Ve şimdi üçüncü desteğe geçiyoruz. Burada Türkiye için daha da pratik bir seçenek var. Çünkü bu destek pahalı olmak zorunda değil. Önemli olan doğru türünü seçmek ve düzenli tüketmektir. Üçüncü destek yağlı balıklardır. Somon iyi bir örnektir. Ama herkes her hafta somon alamaz, bunu biliyorum. Sardalya, uskumru, hamsi gibi balıklar da aynı mantığı taşır ve çoğu zaman daha ulaşılabilirdir. Bu balıklarda omega üç dediğimiz yağlar bulunur. Bunlar vücuttaki sinsi iltihabı azaltmaya yardım eder.
Omega üç, kanın çok koyu olmasını azaltmaya destek olur. Böylece küçük damarlardan geçiş kolaylaşır. Bu küçük damarlar yıllar içinde en çabuk etkilenenlerdir. Ayrıca bu balıklar D vitamini de sağlayabilir. D vitamini düşük olduğunda birçok erkekte testosteron da düşük çıkabiliyor. Elbette kesin konuşmayız ama bağlantı güçlüdür. Haftada iki ile üç kez bir porsiyon balık hedefleyin. Porsiyon dediğim avuç içi büyüklüğünde yüz yirmi ile yüz elli gram kadar. Izgara ya da fırın en iyisidir, çok kızartmayın. Ve önemli bir uyarı, kan sulandırıcı kullanıyorsanız omega üç takviyesi ya da çok yoğun balık tüketimi konusunda doktorunuza danışın. Bazı ilaçlarla birlikte dikkat gerekir. Balığın etkisi sadece cinsellikte değildir. Beyin de bir damar organıdır. Dolaşım bozulunca unutkanlık artar, odak zorlaşır, ruh hali daha çabuk düşer. Ben bazı erkeklerde şunu görüyorum. Damar açılınca sadece sertlik değil, hayata heves de geri gelir. Çünkü beyin daha iyi beslenir, uyku daha derinleşir. Bir hastam bana şöyle demişti. Balığı düzene koydum, yürüyüşe başladım. Sanki kafamın sisi dağıldı. Sonra ilginç bir şey oldu. Daha çok hareket etmek istedi, eski hobilerine döndü. Bu zincirleme bir etkidir. Küçük bir düzenleme vücudun diğer sistemlerini de ayağa kaldırır. Omega üçün damar üzerindeki faydasını iki basit cümleyle anlatayım. Birincisi, damar duvarındaki tahrişi azaltmaya yardım eder. Bu tahriş zamanla kireç gibi birikim yapar. İkincisi, kandaki bazı yağları dengeler. Bu da kanın daha akıcı olmasına destek olur. Damar sağlıklı olunca akış da daha düzenli olur. Özellikle şeker hastalığı olan erkeklerde bu akış meselesi daha önemlidir. Çünkü yüksek şeker küçük damarları daha hızlı yorar. Eğer diyabetiniz varsa balığı düzenli tüketmek iyi bir destek olabilir. Ama yanında şeker kontrolü şarttır. Yedim bitti değil, takip, ölçüm ve denge gerekir. Umut var ama disiplinle. D vitamini için de küçük bir pratik ekleyeyim. Sadece besin değil, sabah ışığı da önemlidir. Mümkünse her sabah on beş ile yirmi dakika gün ışığı alın, kısa bir yürüyüş bile olur. D vitamini seviyenizi yılda bir kez kontrol ettirmek de akıllıca olabilir. Çünkü düşükse doktorunuz güvenli bir plan çizebilir. Şimdi dördüncü desteğe geçiyoruz ve burada çok kişinin yüzü düşüyor: istiridye. Evet, istiridye herkesin sofralık gıdası değil, pahalı ve alışkanlık da değil. Ama burada asıl mesele istiridyenin kendisi değil, içindeki çinkodur. Çinko, testosteron üretiminde kritik bir mineraldir. Çinko eksikliği yaş ilerledikçe daha sık görülür. İstiridye yemiyorsanız çok daha yerli ve pratik bir seçenek var: kabak çekirdeği.
Bir avuç kabak çekirdeği birçok erkekte iyi bir başlangıç olabilir. Ispanak, kırmızı etin yağsız kısmı, nohut gibi gıdalarda destek sağlar. Önemli olan düzenli almak ve abartmamak. Çinko, vücutta yüzlerce küçük işçiyi çalıştıran bir anahtar gibidir. Bağışıklık, yara iyileşmesi, hücre yenilenmesi. Hepsi ondan etkilenir. Ama erkekler için en hassas nokta testosteron üretiminde rol almasıdır. Çinko düşerse enerji düşer, kas kaybı artar ve istek de zayıflayabilir. Bazı erkekler hemen takviye almak istiyor. Burada çok net konuşayım. Takviye gerekiyorsa doktor kontrolünde olmalı. Çünkü fazla çinko da mideyi bozabilir ve başka minerallerin dengesini etkileyebilir. Bir beyefendi iki hafta bilinçsiz takviye aldı ve mide şikayetiyle geldi. Dozunu düzenleyince rahatladı. Yani hedef çok değil, doğrudur. Testosteron sadece istekle ilgili değildir. Kemik gücü, kas yapısı, yağ dağılımı. Hepsi bu dengeden pay alır. İstiridye ayrıca demir de içerir. Demir düşükse halsizlik artabilir. Ama tekrar söylüyorum, istiridye şart değil. Çinkoyu Anadolu'nun kabak çekirdeğinden de alabilirsiniz. Burada amacımız ulaşılabilir olanla güçlü bir temel kurmak. Ve son desteğe geldik. Kuru yemişler. Özellikle ceviz, fındık, Antep fıstığı gibi seçenekler. Bunların içindeki bazı amino asitler vücudun yine o damar gevşetici sistemi için ham madde sağlar. Ayrıca antioksidan yükleri yüksektir. Yani damar duvarını yoran pası azaltmaya yardım ederler. Günlük ölçü çok basit, yirmi ile otuz gram, yani küçük bir avuç. Ara öğün olarak yiyebilirsiniz. Yoğurda ekleyebilirsiniz. Salataya serpebilirsiniz. Ama kilonuz varsa bunu da abartmayın. Kuru yemiş sağlıklı olsa da enerji yoğun bir besindir. Dengeyi koruyun. Kuru yemişleri ben bazen küçük kapsüller gibi anlatırım. Çünkü hem yağ hem mineral hem de koruyucu maddeler taşırlar. Vücuttaki oksidatif stres dediğimiz yıpranma yıllar içinde bir zımpara gibi damarları aşındırır. Bazı erkekler kuru yemişi düzene koyunca kendini daha canlı, daha toparlanmış hissedebiliyor. Bir hastamın eşi bir gün yanımda şöyle dedi: "Doktor hanım, sanki daha enerjik, daha keyifli oldu." Bu cümle benim için çok değerlidir. Çünkü mesele sadece bir organ değildir. Mesele adamın hayata dönmesidir. Tepkiler daha tutarlı olunca erkek kendini daha güvende hisseder ve bu da stres yükünü azaltır. Kuru yemişlerde bulunan bazı maddeler damarların gevşeyip genişleyebilme kapasitesini destekler. Buna bazen damarın tepkisi diyebilirsiniz. Yani damar ihtiyaç olduğunda açılabiliyor mu, açılamıyor mu? Magnezyum da burada yardımcı olabilir. Kasları gevşetmeye destek olur ve söz verdiğim iki dakikalık dil altı kısmı da burada devreye girer.
Bazı doğal yağlar dil altından daha hızlı emilir. Örneğin kaliteli çörek otu yağı. Ama tansiyon ilacı, kan sulandırıcı ya da diyabet ilacı kullanıyorsanız bunu denemeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Size kısa bir hikaye anlatayım. Çünkü çoğu erkek kendini yalnız sanıyor. altmış dört yaşında bir beyefendi uzun yıllar sigara içmişti ve sanki küçülüyor diye çok kaygılıydı. Biz önce panik yerine plan yaptık. Haftada dört gün pancar, her gün bir avuç kabak çekirdeği, haftada iki gün balık ve her gün yirmi dakika yürüyüş. Altıncı haftada sanki içimdeki sıkışma azaldı, daha güvenli hissediyorum dedi. En büyük kazancı tekrar umutlanmasıydı. Sık sorulan soruların ilk ikisini burada cevaplayayım. Soru bir. Diyabetim var. Pancar ya da pancar suyu şekerimi yükseltir mi? Cevap: pancar. Lifli olduğu için genelde suya göre daha dengelidir ama yine de ölçü şarttır. Suyu yüz elli mililitreyi geçirmeyin ve doktorunuza danışın. Soru iki. Tansiyon ilacı kullanıyorum. Pancar sakıncalı mı? Cevap: Bazı kişilerde tansiyonu daha da düşürebilir. Bu yüzden küçük başlayın ve baş dönmesi olursa bırakın. Devam edelim. Soru üç. Kan sulandırıcı kullanıyorum. Omega üç ya da balıkla sorun olur mu? Cevap: Balık genelde güvenli bir besindir ama takviye formu ve yüksek dozlar risk yaratabilir. Doktorunuzla konuşun. Soru dört. Sonuçları ne zaman görürüm? Cevap: Çoğu kişide iki ile sekiz hafta arası küçük işaretler başlar ama asıl fark düzenle gelir. Soru beş. Dil altına ne koyacağız? Cevap: Herkese aynı şey söylenmez. Bazı doğal yağlar kullanılabilir ama ilaçlarınız ve hastalıklarınız buna karar verir. Kontrolsüz denemeyin. Şunu hatırlayın. Bu konu pahalı ürünlerle değil, doğru temel taşlarla yönetilir. Bugün pancar gibi bir ana gıdayla başlayıp kabak çekirdeği ve kuru yemiş gibi yerli desteklerle devam edebilirsiniz. Ben şunu merak ediyorum. Siz ilk hangi adımı deneyeceksiniz? Pancar mı, yürüyüş mü yoksa kabak çekirdeği mi? Yorumlara yazın. Ben tek tek okuyorum. Eğer bu anlattıklarım size iyi geldiyse lütfen bunu bir yakınınızla paylaşın. Bazı erkekler sadece utandığı için yıllarca susuyor ve çok geç geliyor. Siz bugün bir videoyu paylaşarak birinin ben yalnız değilim demesine vesile olabilirsiniz. Ben Doktor Zeynep Erdem. Kendinize iyi bakın. Çünkü sağlığınız bu yaşın en kıymetli hazinesidir.